Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı şöyle bir niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep beraber dinleyelim diyorum arkadaşlar. Tabii ki de her zaman şunu söylüyorum. Bir kere hangi birinizin nasıl bir derdi vardır sadece herkes kendi derdini bilir. O yüzden derim ki hep ben de siz bu dinleyeceğiniz fala niyetlenirken şöyle bir şey söyleyin, niyetlenin en iyisi. Bir kere herkes kendi hayatındaki derdine odaklansın. Uyanlar sizin olsun ve uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Hepimizin bambaşka dediğim gibi maalesef mücadelesi var diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi sizinle paylaşıyor olacağım. İki büklüm bir insan var, karnı ağrıyor gibi. Kim midesinden yana şikayetçi diyebilir. Yani işte midem yanıyor mu demek lazım. Aslında çok şey sustunuz ve yuttunuz da onun sıkıntısı mı var demek lazım. Aslında burada birazcık cevap sizlerde olacak gibi duruyor. O yüzden de derim ki açıkçası siz burada sıkıntı ettiğiniz konu gündeminiz de şey olacak gibi. Maalesef bu sağlık mide sıkıntısı sustuğunuzu da gösterir çünkü. Neye acaba sustunuz, neyi yuttunuz acaba dedirttirir bana. Ha ne var sıkıntı ettiğiniz konu her şekilde burada şeyi göstermiş bir kere. Diyor ki senin hayatında bir bilinmezlik var. O bilinmezliğin topun ucunda biri duruyor arkadaşlar ve bu aslında topun ucunda duran kişi biraz uçurumun kenarında duran bir kişi gibi. Yani senin tanıdığın evet belki ama bu tanıdığın hata ediyor göz göre göre hem de. Yani sence sana göre de sen bir sıkıntıyı aşmaya çabalıyorsun. Onun yardımına koşmaya çabalıyorsun. Sen yardımına koştukça bu insan ne kadar yardımda duruyor aslında. Ne kadar çok bir şeyi halledebiliyorsun acaba diyor burası. Şimdi şöyle ki her şekilde arkadaşlar Diyebilirim ki bu insana siz ne yaparsanız yapın aslında her koyun kendi bacağından. Net yani burası. O başka bir şey demiyor. Net yani. Her koyun kendi bacağından. Sen neyin derdindesin ki bu kadar? Ah bu da bunu düşmese. O düşecek zaten. Çünkü kendisi de bunu bilmek zorunda. Şimdi şöyle bilmek zorunda diyorum, ne güzel paşa paşa diyorum ben bunu ama demesi kolay Buket Hanım. O benim oğlum, bu benim kızım der gibi çıkmışsınız. Çok haklısınız. Onun için bir yol aramaya çalışıyorsunuz. Yani aslında dert sizin midir? Tabii ki de dolaylı yoldan diyor. Yani birebir seni ilgilendiren diyemem. Ama evlat senin olduğu için dolaylı yoldan da olsa dert senin derdindir göstermiş burada, tamam mı? O yüzden arkadaşlar şurada şöyle bir gerçek var. Diyebilirim ki şuraya öyle de güzel bir çıkış noktasından yakalayacaksın ve öyle bir müjde vereceksin ki bu insana diyor. Sen burada ilah, neden ilah dedim? Şundan ilah dedim. Çünkü sen burada bir işi bitireceksin, bağlayıcı olacaksın. Sen bir işi bağlayıcı olacaksın demiş. Evet, içeriden de dışarıdan da çok güzel bir yolun var. Bu ne demek? Türkçesi şu. Senin hayatında önce aile içerisinde çözeceğin bir sıkıntı var. Sonra da bir kere şu var. Biriyle kafa kafayasın, aile içerisindeki bir şeyi çözmeye çalışıyorsun. Biriyle de dışarıya çıkmışsın ki bir şeyi çözmeye çalışıyorsun. Yani iki koldan bir mücadele verdiğin, birisinin iş olduğunu düşünüyorum, birisinin aile bireyleriyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Aile bireyleri dediğin kişi senin çok yakının olduğu için kafa kafaya vermişsin. Aynı noktaya bakıyorsun ya ortak düşünüyorsun ya da ya da ya da ya da. Yani bu yadalar çok net devam eder. Çok net bir şekilde aslında şey yapar. Çok her şekilde bir kere her şekilde sizin hayatınızda çatı gösteriyor. Bu çatının olması her şekilde aile bireylerinin birliğini gösteriyor arkadaşlar. Siz hep ailemdir demişsiniz. Çekirdek aile sizin için önemliymiş. Hane bireylerinin birliği sizin için değerliymiş dedi burası bana. Şimdi dolayısıyla şöyle bir şey var.
Bak ortaya almışsın birilerini. Yine senin yalnız burada sen birilerini yönetiyorsun. Şöyle yönetiyorsun. Bakın şimdi deyip böyle birilerine aslında yön veriyorsun. Yani sen komutan gibi çıkıyorsun genelde. Hep işi bilen kişi sensin ve işi bildiğin için de insanlara aktaransın gibi çıkıyorsun diyor burada arkadaşlar. Burada artık tabii ki de herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Ne iş olduğu konusunda ve ne dediğiniz konusunda burada tamamen olaylar sizin yönetiminizde, konuları da siz biliyorsunuz diyebilirim açıkçası. Hani nitekim burada şey yapacaksınız gibi duruyor. Hani ben halledeceğim sen merak etme diyorsunuz orada yani. O yüzden de derim ki gözünüz aydın. Sen bir şeyi halletmiş olacaksın diyor burası. Onun dışında şöyle bir şey var burada. Gücüne güç de kattığın için senin artık birilerine eyvallahın da yok. Kurt uluyor gibi çıkmış. İnce olan imza atacağın net bir adalet çizgisini sen burada şey yapıyorsun. Halledeceksin. Yani bu millet senin çevren, aile bireylerinse de iş ortamındaki arkadaşlarınsa da senin yönetiminde olan ilahi adalet çizgisine ayak uyduracak insanlar artık diyor. Bir imza, alış satış ya da hak ediş. Bunun adı sence neyse. Her şekilde bu imzayı atmış olacağın için rahatsın. Her şekilde rahatsın. O yüzden de derim ki bu rahatlığınla alakalı, senin rahatlığınla alakalı özellikle. Her koşulda unutmayın, alıcı olansınız. Sen hakkını alırsın. Sen mirasını alırsın. Hak edişini alırsın diyor burası bana arkadaşlar. Bilinmez harita gibi çıkmış burada. Bu haritanız sizin zaten aslında rotanız. Bu rotada da çok net bir şekilde hak edişinizle ilgili bir görsel var. O yüzden de bu hak edişinizle ilgili durumu da şöyle değerlendiriyorum ben. Bitmiş olacak. Bitmiş. Buna ister <laughs> yani neyse artık bu belirsizlik arkadaşlarım. Merak etmeyin demiş ya burasını. Sen diyor hiç kafana takmayasın demiş resmen. Bariz derecede bu işi sen, bak araba var, birazcık ağır aksak olduğunu düşünebilirsin bazı şeylerin.
Ama öyle de güzel ki kardeş, öyle de mutlusun ki sen burada bu işi halletmiş olacaksın. Net halledeceksin. Şurada bir bak namaz kılar gibi çıkmışsın zaten burada. Yani bir şey için dua ettiğin bir şey var. Bir balık var senin rızkında çıkıyor. Yani aileni korudun, kolladın. Burada hak ediş var. İmzanı attın ya da aldın sattın ama S harfindeki bir kişi her şekilde senin oh be diyeceğin bir durumda. Sen burada oh be diyorsun. Neden? Çünkü rahatladığını göstermiş. Bu rahatlamayı da şöyle değerlendirin. Çok istediğim bir şeyi çözmüşsün. Oh be dediğim bir şey var yani burada aslında. O yüzden de diyorum ki arkadaşlar burada size gerçekten S harfindeki insan çok mutlu. Kafa kafaya vermiş sözün çok şey. Ne diyeyim onu biliyor musunuz? Siz dinlenilebilirliğini artırıyorsun diyor. Sen diyor saygınlığını artırıyorsun. Sen aslında burada istediğin her neyse bununla alakalı her şekilde burada seni rahatlamış görüyorum. O yüzden de derim ki sizin buradaki niyetiniz ne olursa olsun aslında dönüp dolaşıp namaz kılıp istediğin, dua ettiğin her neyse onunla alakalı. Hep dışarıda bir Allah'ın sevgili kuluyum dersin ya böyle. Bak düşmanın senin önüne düşüyor. Senden gizli yapılanlar senin önüne düşüyor. Senin niyet ettiğin şey zaten başına geliyor gibi bir şey var burada. Anlatabildim mi? O yüzden de arkadaşlar sizin burada çok net bir diyalog halinizin olduğunuz kişiyle de ilgili olabilir tabii ki de ama sonuçta ben burada şey görüyorum. Dert ettiğin konu olarak değerlendiriyorum burayı. Ve senin o dert ettiğin konuyla alakalı önünün açılacağı bir sürecin var kardeş demiş burası. Bununla alakalı da zaten neyse niyetin çok uzun bir yolda değilsin diyor resmen. Bunun dışında işle ilgili yani ket vurdum ve bir rızık oldu. Bak şimdi ne güzel bir ket vurmuşsun. O ket dediğin şey senin aslında duruşun. O duruşla alakalı da zaten kimse sana artık hadi bakalım oradan diyemez. Dedirtmezsin yani, netsin orada sen. O yüzden de şey var gibi işte. Ne kadar sıkıntı ediyor olursan ol diyor kardeş. Sen burada zaten bu işi halletmeye gelmişsin, yöneliksin, bitireceksin diyor burası. Onun dışında Şöyle bir gerçek var. Önce onu söyleyeyim size. Aile içi konularınızla ilgili, özellikle aile içi, haneyi ilgilendiren kardeşlik, miras, para, bu ne derseniz deyin buna. Ama burada her şekilde şu var zaten. Güçlüsün bir, kuyruğun var iki, herkesi toplayansın üç. Evliliğinle ilgili tepe taklak duran biri var. Artık seni dinlemiyorum dedikten sonra bak burada karı koca şeklinde gidiyorsun. Karışık, evet birileri karışmış. Evet senin ilişkini yönetiyorlar, yönlendirmeye çalışıyorlar. Herkesin yani şey diyebilirsin mesela, ya ben bir evlilik yaşıyorum arkadaş. Hani analarımızla babalarımızla bu ne arkadaş ya, ve sülale herkes nasıl böyle benim evliliğime hak bulabilir? Kendi ilişkimi nasıl beni yönetmeye çalışırlar yahu dediğin gibiymiş gibi hani. Öyle bir durum varmış gibi. O sebeple arkadaşlar sizin hayatınızda aslında bana kalsa çok net toparlayıcı etkiye sahip olmaya başladığınız bir etki alanına girmişsiniz. O yüzden de ya sabır. Bence sizin burada derdiniz her neyse, tabii hangi kanalsa orası siz biliyorsunuz. Ama diyor ki sen zaten doğru yolda ilerliyorsun diyor. Buna diyor izin vermeyeceksin daha fazla diyor. Baş başa kalacaksın, karı koca istediğin şekilde ilerleteceksin. Bak karı koca istediğin şekilde diyor yani burası arkadaşlar. O yüzden de sizin beraberliğinizle ilgili birilerinin emri, amadesi, işte osu busu bitmiş. Sen nasıl istiyorsan ben öyle ilerleteceğim artık dediğim bir durum olduğunu gösteriyor burası bana. Tabii ki de sadece söylemeye çalıştıklarım görebildiklerimden. Hakkınızda hayırlı olan da sizin olsun isterim. Bakalım şimdi burada neler söyleyecek, birer kart seçersem. İş rızkınız açık. İş rızkınız çok açık hatta, onu söyleyeyim. Haber bekliyorsun. Bak para haberi var. Para haberinin olması senin hayatında zaten maddi anlamda bir güce sahipsin ya da bir iş açıldı senin önüne. Sen zaten onu oh çok şükür diye ilerleteceksin diyebiliriz buraya. Yani maddi önün açık, bir fırsat yaratılır, haber gelir, önünü açarsın. Aile içerisinde artık rızkında gözü olan insanlarla işin yok senin. <laughs> Ne güzel söylemiş. O yüzden şey yani çok takılacağınız bir durum yok. Önünü açmışsın sen, gücünü göstermişsin. Millet de umurunda değil. Eğer art niyet seziyorsan oradan uzaklaşıyorsun. Neden de uzaklaşıyorsun acaba da demiyorlar, merak etmeyesin. Maddi manevi aslında aktarım. Nedir aktarımdan kastım? Parasal anlamda bir kere mücadele ettiğiniz konularla alakalı arkadaşlar bir rahatlayış bunun adı, tamam mı? Bu rahatlayış da şöyle görüyorum ben zaten.
Yani maddi olarak senin önünü engellediklerini düşündüğün insanlara olan tutumun o kadar artık ayyuka çıkmış durumdaki. Sen kendi rızkının önüne bakıyorsun. Başka da bir şey istemem. Kimsenin de rızkında gözüm yok benim. Bir şey de söylemem diyorsun diyor. O yüzden önün açık diyebilirim bu anlamda. Evet, resmen onu desem olur yani. Şimdi şöyle bir şey var çünkü arkadaşlar. Bir kere bu para aktarımı miras da olabilir ama bu bolluk size her şekilde ilişkide iyi gelecektir. O yüzden de yolunuz da önünüzde açıktır dediğim bir ilişkiniz var. Allah herkesi yuvasında mutlu etsin. Ben sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Bir kere dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sabah akşam bakımlarıma enerjinizdir beni ayakta tutan, varlığınız eksilmesin. Hep olun inşallah. Derdiniz de ben bilmiyorum ama dermanı Rabbimde tabii ki de. Er geç tecelli edecek bir ilahi sistem var arkadaşlar. Ben döner dolaşır bunu söylerim. Buna da inanıyorum. Senin beddua etmenle o insanın başına şu haller gelecek desek hoş, doğru değil. O yüzden de sen şurada yapman gereken şey şu. İlahi adalete teslim et. Er geç tecelli edecek bir sistem var. Sen merak etmeyesin. O dönecek dolaşacak, sana yapan kişi ne yapmışsa bedelini ödeyecek. Senin bedduanla olmaz o iş. Bunu unutmayasın. Senin bedduanla o iş dönmez, olmaz. O yüzden de ya sabır diyorum arkadaşlar. Tabii ki de sağlığınızla sınanmayın yeter. Kalan hallolacak. Her şeyin bir çözümü var arkadaşlar. Her şeyin. Yeter ki Rabbim sağlıkla sınamasın kimsecikleri. Çünkü en zoru aşılması, en zoru, en büyük sınav aslında. Yoksa bir sıkıntınız şükürler olsun diyelim. Bir sonraki açılıma kadar her şeyin başı olan sağlık, her şeyin başı gerçekten. Sağlıklı kalın diyorum ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.